Arkadaşlar hepinize merhabalar. Elimde görmüş olduğunuz iki adet anahtar mevcut. Ford Escort aracımızın tuşları basmıyor. Bunu tamir etmeye çalışacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi videomuza başlıyoruz. Öncelikle araç kumandamızı açıyoruz. Şu tuşlar, görmüş olduğunuz iki adet tuşumuz bozuk, basmıyor arkadaşlar. Ya da basmakta çok zorlanıyor. O şekilde şuradaki anahtar butonu çıkarıp aracımızın anahtarındaki butonla değiştirmeye çalışacağız. Sonuç ne olur bilemiyoruz şu an. Şöyle kullanmadığımız başka bir anahtarı söküyoruz. Şöyle butonlar farklı. Bu biraz daha büyük. Şöyle. Boyutu biraz büyük. Bunu yerinden sökerek şuralara tamir etmeye çalışacağız bunun yerine. Öncelikle söküm işlemi yapacağız. Şu butonları sökmeye çalışalım. Butonların olduğu yere lehim ilave ederek eski lehimlerin yumuşamasını sağlayacağız. Şöyle. Lehim pompamızla fazlalıkları alıyoruz.
Birinci butonumuzu çıkardık. Öncelikle ölçülerini kontrol edelim. Boyut olarak biraz büyük geliyor. Yine de biz montajını yapmayı deneyeceğim ben. Kumandamızdaki diğer butonu söküyoruz. Arkadaşlar bu buton SMD buton. Diğeri bu şekilde değildi. Butonumuzu görmüş olduğunuz gibi yerinden çıkardık. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz şöyle lehimizin iç bağlantısı da yerinden çıktı. Çıkarmış olduğumuz buton.
Arkadaşlar birinci tuşumuzu taktık. İkinci butonumuzu da çıkarıp takacağız. Hemen yönlerine bakıyoruz. Şu iki taraf aynı bacak. Şu ikisi de diğer bacak. Şunlara bakalım. Bacağımız şu şekilde olacak. Şu şekilde. Yönünü buluyoruz. Montaj şu şekilde olacak. Görmüş olduğunuz gibi montajımız tamam. Şu tarafta biraz eğrilik var, onu düzeltmeye çalışacağım. Şu kısımda birleşme var lehimde, onu ayıracağız. Fazla lehimlerini aldık.
Şöyle tuşlarımız basıyor şu an. Şimdi avometremizle kısa devre ölçümlerini yapalım. Şu bacaklar kısa devre, şura kısa devre, şu ikisi arasında bir kısa devre olmayacak. Evet, yok. Şu ikisi kısa devre. Şurası kısa devre. Şu ikisi arasında herhangi bir kısa devre olmayacak. Şunu da kontrol ediyoruz. Evet, bunda da herhangi bir kısa devremiz yok. Bakalım sağlamlığına tekrardan. Arkadaşlar buton biraz büyük olduğu için tam yerine oturmamış gibi görünüyor ama şu an çalışacaktır. Muhtemel. Pilimizi takalım. Pilimizi taktık yerine. Şöyle. Arkadaşlar krokodil kablo bulamadığım için ben şu an denemesini yapamadım. Çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Şimdi kapatıyoruz. Bu bir arkadaşımın aracının. Ben ona vereceğim. Çalışıyor mu çalışmıyor mu sizlerle paylaşacağım. Umarım çalışmıştır. Bunca emeğimize değmiştir. Şöyle kapatıyoruz. Butonlar biraz büyük olduğu için önceki butonlardan bayağı bir şöyle daha bir kabarık oldu. Şu şekilde kapatıyoruz. Şöyle olmadı. Butonumuz basmadı. Şu şekilde basıyor arkadaşlar.
Şu butonumuzun çok kastığı için şöyle basmıyor. Şu tırnaklarını ben çıkaracağım. Şu görmüş olduğunuz tırnakları çıkarıyorum ben. Baskı yaptığı için yeni butonlar basmıyor. Şöyle. Şu an basıyor arkadaşlar. Sesi duyuyorsunuz. Arkadaşlar ben anahtarı kendisine vereceğim. Çalışıyor mu çalışmıyor değil mi sizlerle paylaşacağım. Umarım güzel bir video olmuştur. Görüşmek üzere.